Merhaba sevgili yengeçler. Yaşamın zevklerine odaklanabileceğiniz bir gündesiniz. Özellikle alışverişe çıktığınızda veya pahalı bir mekanda bir sosyal faaliyete dahil olduğunuzda harcamalarınızı kontrol altında tutun. Bugün 27 Haziran 2015 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Akrep Burcu'nda ilerleyen ay duygularımızı ve sezgilerimizi güçlendirebilir. Yaşamın derin ve gizemli kavramlarına çekilebiliriz. Sabah erken saatlerde ay, Yengeç Burcu'ndaki Güneş'le üçgen açı yapacak. Duygu ve düşüncelerimiz arasında denge kurabiliriz. Karşı cinsle ilişkilerimiz daha olumlu ilerleyebilir. Öğleden sonra Akrep Burcu'ndaki Ay, Balık Burcu'ndaki Neptün'le üçgen açı yapacak. Sanatsal yaratıcılığımız ve hayallerimiz çok güçlenebilir. İlham gerektiren çalışmalara yönelebiliriz. Sezgilerimiz ve empati yeteneğimiz artacağından etrafımızdaki kişilere karşı daha duyarlı olabiliriz. Ruhsal ve manevi çalışmalar yapmak için de uygun saatlerde olacağız.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz